Ankaraspor evinde Düzce Cam Düzcespor'u konuk etti. Düzcespor maçtan iki sıfır galibiyetle ayrıldı. Gökalp, ne söyleyebiliriz maçla ilgili?
Vallahi şöyle söyleyebilirim. İlk golün friki itibariyle konuşuyorum. O asla yapılmayacak, yapılmaması gereken bir fauldü. Büyük bir hata. Yani e, o faulün özürü yok, excuse'u yok yani.
Biraz kontrolsüz oldu.
Çok kontrolsüz bir fauldü.
Evet.
Oradan bir gol geldi. Hemen arkasından da senede bir kere yapılacak bir hata yapılarak ikinci gol geldi. Yani topa müdahale edecekken ıska geçerek bacak arasından geçti Batuhan'ı zannediyorum.
üç dakika falan herhalde.
Bir taç atışı organizasyonu vardı. Evet, şey Düzce.
Ama bir şeyin müdahale edebilme önceliği vardı.
Evet.
Topu kaçırdı. Düzce gibi bir takım karşısında iki sıfır geriye düşerseniz de çıkarmak o kadar kolay değil tabii o iki golü. Pozisyon da buldu gerçi ikinci yarıda Ankaraspor. Düzcespor da pozisyon buldu. Burak Çapkınoğlu çok başarılıydı Düzce Spor'un bulduğu pozisyonlarda.
Başarılı mıydı? Abi ben izlemedim mi maçı? O yüzden.
Çok çok başarılıydı.
Ama iki haftadır frikikten gol yiyor. Son izlediğimiz maç, iç saha maçı da öyleydi. Bence ona bir tedbir alması lazım. Her hafta frikikten gol mü yenir hocam ya?
Golü yerken de yerinden hiç kıpırdayamıyor. Hep mi ters ayakta kalıyor bu çocuk?
İşte topu görmüyor herhalde. Bir önlem alması lazım ona.
Bir ara konuşurum kendisiyle. <laughs>
<laughs>
Ben olsam hocası değiştirirdim hocam haftaya. Her hafta frikikten gol yiyen kaleci mi olur ya? Öyle değil mi hocam? Biz Adıyaman'ın başkanı gibi mi olduk?
Ya sen daha iyi bilirsin tabii onu.
Adıyaman'ın başkanı gibi mi olduk? <laughs> Her hafta değiştiririm. <laughs>
Bu konuyla da ilgili bizim röportajlarımız var, görüntülerimiz var. E, rejiden rica edersek görüntüleri verebilirlerse çok mutlu oluruz.
Düzceliler Platformu Başkanı olarak bir organizasyon yapıyorsunuz Düzce'den gelen taraftarlar için. Bundan biraz bahseder miyiz?
Tabii biz Ankara'nın öncelikle en güzel, en eski ilçelerinden biri Etimesgut'tayız. O yüzden buradan öncelikle Etimesgut'taki tüm Düzceli hemşerilerimize selamları, saygılarımızı sunuyoruz. E, tabii Düzce Spor'umuzun Ankara e, spor maçı ile ilgili, e, maçının olması ile ilgili biz burada tabii daha bir heyecanla buraya geldik. Bu e, futbol kulübünün aynı zamanda daha önce Osmanlı Spor olarak e, yapmıştı faaliyetini. E, eski belediye başkanımız Ruhi Kurnaz başkanlığını yapmıştı. Sonrasında yine Sadık Dik ağabeyimiz de başkanlığını yaptı. Bugün o kulüple burada maç yapacağımız olmak bizim için ayrı bir heyecan veriyor. Düzceli hemşerilerimizin, büyüklerimizin eski başkanlarının kulübü olarak. Biz de burada Düzce'den gelen hemşerilerimize tabii bu günün sabahında karşılamak için geldik. Elimizden gelen her imkanı burada başkentte layık olduğu şekilde ağırlamaya çalışıyoruz. Tabii sevdamız Düzcespor. Düzce Spor'un e, her yerinde, her programında desteklemek e, ve bunun için örgütlenmek her bir Düzceli'nin e, görevi olduğunu da inanıyorum. Buradan da bu anlamlı takımla olan maçta zaferle ayrılmayı e, tek dua olarak görüyorum. İnşallah güzel bir maç olacak. Yani takımın özelliği, Düzce Spor'un özelliği inşallah çok güzel bir maç olacağına inanıyorum.
Bu kapsamda Düzce'deki hemşerilerimize de kolay iyi günler diliyorum, iyi hafta sonları diliyorum. Teşekkür ediyorum sizlere de. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Biz teşekkür ederiz başkanım. Başarılar.
Başkanım, başkanım, başkanım üç sıfırlık e, Erokspor galibiyetinden sonra iki sıfırlık maçlar iyi gidiyor inşallah.
İnşallah daha iyi olacak.
İnşallah.
Maç maç gidiyoruz.
Evet.
İnşallah se- sezon sonunda da şampiyon olarak ligi bitirmeyi düşünüyoruz Allah nasip ederse.
Peki inşallah. Zekeriya abicim, sizden ne haber? Ne yapıyorsunuz Düzcespor?
Bizler de iyiyiz. iki sıfır galip geldik. Çok memnunuz.
Evet. Evet.
Devamını bekliyoruz.
İnşallah.
Takıma güveniyoruz.
İnşallah.
Taraftara da güveniyoruz.
İnşallah.
İnşallah bu sene gene o sene olur diye düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah.
Bak Mehmet orada, bak Mehmet.
Hayırlı günler.
Mehmet'i yakala Mehmet'i.
Kolay gelsin. Burada Mehmet Başkanım vardı. Mehmet Başkanım. Efsane Başkanım buyurun.
Ya evet, çok sevinçliyim size abi.
<laughs> Nasıl? Evet. Evet.
Ee, güzel bir oyun oynadı arkadaşlarımız.
Evet. Evet.
Tebrik ediyorum.
Evet.
İnşallah devamı gelecek.
İnşallah.
Şampiyon da olacağız.
Hayırlısı olur. Hayırlısı olur. Düzcespor iyi gidiyor. Son maçımızı üç sıfır almıştık deplasmanda Erokspor'a karşı.
Evet.
Bu hafta da Ankaraspor'u iki sıfır aldık. Ee, inşallah bundan sonra ne diyorsun?
Yani devreyi zaten iyi kapatmıştık. Yükselen bir grafiğimiz vardı.
Evet. Evet.
Ee, son üç maçımızı iyi geçirdik. Ahmet maçını iki sıfırdan iki iki verdik. Yoksa üç üç, üçte üç yapmış olacaktık. Ee, ikinci yarıya da zor geçeceğini biliyoruz. Ankaraspor maçı da <clears throat> bizim için zor geçti. E, İlk on dakikada iki gol bulmamız bizi biraz rahatlattı. <clears throat> Ama biliyoruz ki bu lig e, daha çok maç var. on sekiz tane maç var daha. E, en iyi şekilde değerlendirip e, Düzce Spor'umuzu bir üst lige çıkarmak için elimizden gelen her şeyi yapacağımıza zaten inanıyoruz. Yapacağız da. E, Düzcespor e, taraftarı da bundan emin olsun. Biz elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Başkanımız, e, yönetimimiz, teknik ekibimiz, bütün topçu arkadaşlarımızın ayağına sağlık. Herkes e, taşın altına elini sokuyor. E, bundan sonra da böyle olmaya devam edecek. Güzel bir serimiz var önümüzde. Kağıt üstünde kolay görünüyor ama hiçbir maç kolay değil tabii ki. Oynamadan hiçbir maç kazanılmıyor. Önümüzdeki Tarsus maçını düşünüyoruz şimdi. O maçı da alıp e, artık kendi işimize kendimiz bakacağız.
Bundan sonra her maç bir final diyorsun yani.
Tabii ki ikinci yarılar öyle oluyor. Zor geçecek. Her maç bir final olacak. Biz de bu finalleri kaybetmek istemiyoruz. İnşallah sonunda da e, gülen taraf Düzcespor olur.
Biz de T V altı olarak Düzce Spor'a başarılar dileriz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Oldu. Sağ olsun.
Oldu mu?
Evet, görüntüler bu şekildeydi, röportajlarımız. Düzce'den güzel röportajlar almışız.
T V altı e, mikrofonlarıyla Düzceli e, grup yaptı bu e, röportajı.
Hı hı.
Yayınlamak için de kurgularını hazırlayıp bize gönderdiler. Biz de Düzce Sporlara bir jest olsun diye programımızda bu görüntüleri de kullandık. Düzcespor e, iyi bir galibiyet aldı kendi açısından. Önümüzdeki haftada Tarsus maçı varmış. Tarsus'un durumu da hani or- ortada.
Sonra da Bayburt.
Sonra da Bayburt mu? E, iyi bir, bir güzel fikstür.
Hı hı.
Ne diyorsun hocam?
Hocam sizin söylemek istediğiniz.
Hocam ekrandaydın yalnız bu arada.
Ha, ha.
<laughs>
Yani şöyle Ankaraspor'a tabii bir ayrı parantez açmak lazım. Ankaraspor e, özellikle bu yıl, geçen yılda vardı. E, genç oyuncuları ön plana çıkarma gibi bir e, misyonu var. Özellikle bu anlamda da e, Mehmet Emin Başkan e, ve Mehmet Emin Başkan'ın e, desteklediği Adem Hoca e, birlikte aslına bakarsanız iyi işler yapıyorlar. E, genç oyuncuları ön plana çıkarıp e, aslında takımın da bir şekilde e, kalitesini ön plana çıkarmak istiyorlar. Şimdi e, ben bu maç için birkaç şey söylemek isterim. Tabii bir e, konuştuk kendi aramızda da bir sol bek e, sıkıntısı gö- gördüm açıkçası.
Tabii buyurun. Evet.
E, İlk yarı e, baktığım zaman e, ön hat oyuncularında da bir koordinasyonsuzluk vardı. Yani Doğukan olsun, Bahattin olsun, işte oyuna giren Engin derine gelip yani iyi işler yapıyordu ama bir koordinasyonsuzluk vardı. Ee, bazı boşluklarda konumlanamadılar. Özellikle ön hatta. Ee, ben Siraç'tan bu maçta daha e, farklı bir performans beklerdim açıkçası. Diğer maçlarda olduğu gibi. Ee, Siraç'ın zaman zaman e, üçüncü bölgede kaptırdığı toplar e, tehlikeye yol açtı. E, iyi bir oyuncu, bunu biliyoruz, konuşuyoruz da. E, bir on numara eksikliği gördüm. E, daha çok e, pas trafiğinde etkili olabilen, savunma arkasına e, top atabilen e, Sedat Cengiz vardı yanılmıyorsam. O da e, sakat mıydı, e, cezalı mıydı? Onu
Tribündeydi, en azından o kısmı biliyoruz. Yani kartı boynunda tribündeydi.
ha, öyle mi? Ha.
Evet.
Ya Ankaraspor ikinci yarı daha etkili oynadı. Yani yetmişinci yetmişinci dakikaya kadar daha etkili oynadı. Ön alan baskısını iyi yaptı. Ee, bu anlamda e, zaman zaman ön alan baskısını yaparken de e, baskının kırılması sonucu takım boyu biraz daha geniş olduğu için e, sıkıntılar yaşadılar. İşte e, duran toptan atılan bir gol, taç atışı, o, taç atışından e, bir organizasyon vardı. O da gol oldu. Erken gol e, bu anlamda gardını düşürdü Ankara'nın.
Başarılar dileyelim iki takıma da. Umarız daha iyi olur ikisi de. Bir telefon bağlantımız var, onu da bekletmeyeyim. Diğer maçıma geçiyorum.
Peki.